Merhaba, 12 Eylül 2024 Perşembe akşamı itibariyle yeni bir halka arz gelmedi. Ancak birçok şirketin bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımlarına onay geldi. Peki son halka arzlarda nasıl bir performans ve katılım sağlandı? Kısaca inceleyelim. Öncelikle Bahadır Kimya ile başlayalım. Bahadır Kimya'ya yurt içi bireyselde 373.692 kişi katılmıştı. Yurt içi kurumsalda 70, yurt dışı kurumsalda ise 4 kişi katılmıştı. Toplam 373.766 kişilik bir katılım gerçekleşmişti. Bahadır Kimya halka arzından beri 51 lirayla halka arz olmuştu. 51 liradan 56.45'e kadar geldi günümüzde. Ancak tavan serisi yakalamıştı. 80 lira ve üzerine de atmıştı kendisini. Ardından bir düşüş gerçekleşti ve 56 lira seviyelerinde şu an. Ardından Kıraç Galvaniz halka arz olmuştu. Kıraç Galvaniz halka arzına yurt içi bireyselde 667.177 kişi, yurt içi kurumsalda ise 132 kişi katılmıştı. Toplamda 667.309 kişi katılım göstermişti. Kıraç Galvaniz 24 liradan halka arz olmuştu. Bir tavan serisi yakalayıp 31 liranın üstüne yükselme başarısını göstermişti. Ardından düşüş gerçekleştirip 25,5 liraya kadar geriledi günümüzde. Akabinde Gündoğdu Gıda halka arz olmuştu. Gündoğdu Gıda halka arzına yurt içi bireyselde 597.860 kişi, yurt içi kurumsalda 80 kişi, yurt dışı bireyselde 1379 kişi, yurt dışı kurumsalda 2 kişi, toplamda ise 599.321 kişi katılmıştı. Gündoğdu Gıda 35 liradan halka arz edilmişti ve ardından bir tavan serisi yakalayıp 65 liranın üzerine atmıştı kendisini. Şu an ise 59 lira olarak performansını sergilemekte. Ardından bir GYO hissesi olan AHES GYO halka arz edilmişti. Yurt içi bireyselde 389.798 kişi, yurt içi kurumsalda ise 48 kişi halka arza katılım göstermişti. Toplamda 389.846 kişi halka arza katılmıştı. ASGO 25 lira 20 kuruştan halka arz edilmişti.
25 lira 44 kuruş şu an günümüzde. Bir atak yapmıştı 26,5 liranın üstüne doğru. Ancak pek de bir ilerleme kaydedemedi diyebiliriz halka arzından beri. Özata Denizcilik ardından halka arz edilmişti. Özata Denizciliğe yurt içi bireyselden 618.855 kişi, yurt içi kurumsaldan ise 93 kişi katılım göstermişti. Toplamda ise 618.948 kişi katılım sağlamıştı. Özata Denizcilik 105 liradan halka arz edilmişti. İyi bir tavan serisi yakalayıp 160 liranın üzerine atmıştı kendisini. Ancak bugün taban oldu kendisi. Getirisi iyi bir tavan serisinin akabinde gelmişti. Ve son olarak Cem Zeytin'i ele alalım. Cem Zeytin'e yurt içi bireyselde 437.342 kişi, yurt içi kurumsalda ise 101 kişi katılım göstermişti. Toplamda ise 437.443 kişi katılım gösterdi. Cem Zeytin 15 lira 30 kuruştan halka arz edilmişti. Halka arzının ardından tavan serisi yakalamış ancak bugün taban olmuştu ve 18 lira 32 kuruşu gördü. 20 liranın üzerinde de gördüğü zamanlar olmuştu. Peki katılımcı sayısı ve hissenin değişimi, artışı veya azalış durumunu inceleyelim. Bahadır Kimya'ya 373.692 yurt içi bireysel yatırımcı katılmıştı. Hissenin bugüne kadar olan değişimi sadece %10,68'lik bir artış şeklinde. Kıraç Galvaniz'e 667.177 kişi katılmıştı yurt içi bireyselde. Hissenin değişimi sadece %6,25'lik bir artış oldu bugüne kadar. Gündoğdu Gıda'da 597.860 kişilik bir yurt içi bireysel yatırımcı sayısı olarak katılım gerçekleşmişti ve %68,57'lik bir artış kaydetti. AHSGYO'ya 389.798 yurt içi bireysel yatırımcı katılmış olup sadece %0,95 artış sağladı. En az artış sağlayan halka arz diyebiliriz bu son dönemde olan halka arzlar arasında. Özata Denizciliğe ise yurt içi bireysel yatırımcı olarak 618.855 kişi katılmıştı. Hissenin değişimi ise %44,85'lik bir artış olarak kaydedildi günümüze kadar. Cem Zeytin'e gelecek olursak, Cem Zeytin'de 437.342 yurt içi bireysel yatırımcı katılmıştı.
Ve hisse %19,73'lük bir değer kazandı halka arzından günümüze kadar. Bireysel yatırımcı katılım sayısı ile hissenin değişimi arasında korelasyon pek görülmemekle birlikte GYO olan AHSGYO en az artışı sağladı. GYO'larda genel olarak halka arzlardan sonra büyük bir tavan serisi göremedik son dönemde. Bunun dışında gıda hisselerinin peş peşe halka arz edilmesi dikkatleri üzerine çekmişti. Son olarak Durukan Şekerleme halka arzı gerçekleşmişti bu halka arzlardan bağımsız olarak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.